Hacılar, iş yerimiz <laughs> ölmek üzere. Bunların hepsini bitirmek zorundamışım. Şu an ben de Nihat'a görmeyin. Çünkü görünecek halde değilim. İşte bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 koli, 8.
8.
8 koli etiket yapıyor.
Bir de o
Bir de vazelini dolduruyor. Artık düşünün, bunun üzerine bir de 5 YTL vereceğim. Tam keriz yerinde. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Nihat'ı çekin biraz daha. Son halimiz. Bu işlere başladık ve bir saat sonra halimiz. Kendimiz ikimiz de. <laughs> İşte bak. Yani düşünün artık millet ne hale geldi. Biz hani Nihat'la mahalleyiz. Nihat fakat kendini göstermek istemiyor bu abi. Evet, yemek yediğimiz yere gidelim bence, değil mi? Değil mi? Değil mi? Yemek yediğimiz yere. İşte geçiş alanımız bu kadar. Bu alandan ayağımızı buralara vurmadan geçmemiz lazım. Bize iş yerimizin güzel yönleri. Burada benim deminki ayak izim var. Oraya doğru böyle ayağımızı böyle öp öp karıştırıp geçiyoruz. Sonra sağ ayak attık, geçtik. Şimdi hacılar gidiyoruz vazelinimizin içine. Vazelinimiz iğrenç bir görüntüsü olmuş var. Yapıldıktan sonra daha hoş olur. Evet. Şimdi bu <laughs> yemeğimiz. İşte bir zeytin bir ekmeğe talim olan biz. Hep biber var, dikkat ederseniz biraz domates var ama onlar da hormonlu niye yemedim. Evet, bunlar işte zeytin, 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 kirli bardaklar. Ayrıca bitmedi, bitmedi. Daha hoş şeylerle geliyor sıra. Bu iş yerinin en güzel ayrıntısı şu anda su yok. Geldiğimizden beri su akmıyor. Her şey kirli, pas içinde. Uğur Dündar'a söylüyoruz. Artık bir önlem bulsun yani şey arkadaşımız böyle hatalar yapmasın. Biz bu ortamlarda çalışmak istemiyoruz. İstemiyoruz, istemiyoruz. Abi.